Merhaba arkadaşlar. Ben Oktay.
Ben de Baran.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Rogue Legacy'nin yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Hemen başlıyoruz. Çok bekletmeden sizi. Ne işte, fena değil. Bunu alalım. Ve bugün Ramazan'ın ilk günü, ilk oruç tutulan gün. Biz de orucumuzu tutuyoruz. Birazcık böyle sesim düzgün çıkmayabilir, o yüzden kusura bakmayın. 600 lira nasıl kazanmışım acaba ben? Hiçbir şey de harcamıyorum ki. Magic damage. Evet, bir dakika. Bari bunu atlayalım. Bir işe yarar belki. Nasıl oynanıyordu bu ya? Heh. Uzun zamandır oynamamıştım. İnsan da böyle birkaç zaman oynamayınca bu oyunu tekrar başladığı zaman böyle bir garip, her şey çok garip geliyor. Direkt can çıktı. Keşke bunlar sonra çıksa. O olmadı. Aslında kaç can ulan yetişirdim belki şu salak damage yediğim için diye düşündüm ama olmadı. Tabii ki benim için artık bunlar bebek oyuncağı. İyi bir oyuncu için bunlar hiçbir şeydir, biliyorsunuz ki ben. Bu ne? Aşiret toplanmış burada. Tamam. İyi iyi, bu tek atıyor 41. Tabii damage uplayınca bir 38 vuran şey 41 vurmaya başladı. Bu nedir? Oley, aksımız oldu. Atıyoruz artık. Geri tutamadım. Bu nedir ya? Bu oda da ne işe yarıyorsa acaba? Allah var ya, son anda altından geçtim ha.
Hop. Bir boss daha çıksa da boss kessek ya da ne bileyim öbür diyarlara gidebilsek artık sürekli aynı şeyler insanın canını sıkıyor. Allah. Siz nasıl tek yemiyorsunuz lan? Demin tek yiyordunuz. Ulan. Havada vurdu. Aa, yeter ama ayıptır yani. Bir insana bu kadar vurulmaz ki. Tamam anladım siz kötüsünüz ama ayıp denen bir şey var arkadaşlar. Yapmayın. Heh. Bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şunu da hatta bir dakika. Yine durdurdum. Büyük boş boşuna durdurdum bu sefer ama. Şeyi kapatacaktım aslında. Tam da boşu boşuna değil. Ulan 48 damage vuruyor bu ya. Bu ne ya? Buranın şarkısı daha güzelmiş ha. Oy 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 50 damage falan vuruyor bunlar. Eyvah. Neler neler ha. Allah! Zıplamaya beceremedim. Kötü oldu. Tamam, problem değil. Problem değil. Daha yeni başlıyoruz. Allah seçiyorum az kalsın. Tamam. Küçük bir adam seçtik. <laughs> Küçük bir kadınmış bu, pardon. Tamamdır. Olabildiğince hızlı bir şekilde girdim. Bu arada yeni seri Banished serisi yani. Galiba sevildi. Ben de çok mutlu oldum. Çünkü oynaması bence çok zevkli bir oyun. Oynamayı düşünen varsa da tavsiye ederim. Oynayın yani. Hiç çekinmeden oynayın. O kadar kaliteli ve güzel bir oyun ki yani. Bu ne? Allah'ım. Tamam, fena gitmiyoruz. Allah! Nasıl yedim ya onu? Allah Allah. Bak bak bak, bazen duvardan geçiyor bak. Bug mıdır artık nedir bilmiyorum ama.
Şarkısı da bayağı hoş. Allah Allah Allah. İstiyorum lan. İsteyemedim. Olmadı. Yemedi. <laughs> İyi, bu çok da fena değil. Çok çok kötü değil en azından. İyi, en azından FPS düşmüyor artık saçma saçma 30'a. Dediğim an. Heh. Lan. Oo. Sanki hep şu açılacakmış gibi hissediyorum. Açılmıyor tabii ki. Yukarıda ne var ki acaba? Neyse neyse neyse. Hiç ihtiyacım yok. Ula double kill alıyordum. Para kaldı sandım ama kalmamış. Oley 100 lira. Hey, çok fazlaymış. Hoho. Tamamdır. İşte bu. Full canla boss'a giriyoruz. Ve gayet iyi de bir şeyim var. Özelliğim var. Hadi bakalım Kadir abi. Bu kez sen yenileceksin. Bu kez benimsin sen. Lan. Allah Allah. Tamam. Yenileceksin Kadir. Allah'ım yapma yapma. Hayır. Evet. Evet. Ah.
Evet arkadaşlar, ikinci boss'umuzu da yenmiş olduk. 5 HP, 5 HP, 5 HP. Oley, oley. 5 HP. Evet, ikinci boss da böylece yenildi. Kadir abiden de intikamımızı almış olduk. Yani bize yamuk yapamaz kimse öyle bu alemde. Herkes onu anlamış oldu inşallah. Bu seferki özellik ama çok iyiydi ya şansımıza. Lan. Bu sefer iyi gittim. Bu tekrar girebiliyor muyum? Giremiyorum tabii ki. Tamamdır. Allah, ayağım kaydı, bir düşüyordum ama. Aha, nasıl vurdu o bana? A'ya bastım. Neyse. İyi para kaldırdık yani yine. Ver ver. Kadir'iz Obul. Obul ne bilmiyorum. Tabak falan herhalde. Ha, oh oh oh. Her şeyi öldür diyor. Kutuyu açarsın anca öyle diyor. Birazcık zor olacak ama. 70 damage mi yedim ben ondan? Aa, nasıl olur ya? Nasıl olur ya? Ulan. Evet, orada da Kadir'i yendiğimiz yazıyor. İşte bu ya. İşte bu. Güzel. 2600 lira. Ne yapmalıyım ki? Acaba şey var mı? Öyle bir şey de yok ki. Senden de bir şey alamıyorum zaten. Ne bileyim. Daha fazla rune slotu falan alabilirdim belki. Senden de bir şey alamıyorum. Ama 2600 lirayı kaptıracak şeyim yok. Şu an her şeyi harcayacağım. Bastım. Bu max zaten. Bu ne? Upgrade barbar. Hadi şunları upgrade'leyelim bari ya. Ne oldu? Transfer. Bir dakika, yeni şey açılmış. Unlock Miner. Oley. Miner. Oo, yeni şeyler açıldı. Bunu istemiyorum. Bundan çıkıyor ki zaten. Bu miner, upgrade miner. Bu gold gain up. Aha! Ne olduğunu bilmiyorum. Ama güzel bir şeye benziyor. 500 liramız var.
2800 lira ne? Hiçbir şey yapamayacak mı gerçekten 500 liraya? En alabildiğince az şey kaptırmak önemli. Oo, 82 kritik attı ha. Şey ya. Aa, heh. Oh. No! Peki aa, istemiyorum avlu vermek ama ben ya ne kadar şerefsiz ya bu adam. Güzelim tabak gitti. Çok hızlı hareket ediyor ya sanki. Allah. Tamamdır. Allah Allah. Allah Allah. Yani ama oh oh ama siz de abarttınız sanki biraz. Tamam. Burada neler oluyor? Yani niye iniyorsam ben? Ama altta iki tane chest var. Bir dakika. Bunlar havaya gidiyor ama. Heh. İşte yani plan uygulanırsa olacağı bu. Güzel bir şey. Buradan da para çıktı. Aha. Sen kimsin de bana kandıracaksın be? Ezik. Ha. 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 Ay ay ay. Bunlar bildiğin beleş canımızı doldurma şeyi oluyor. İyi oluyor. Ben bağırıyor muyum acaba ya? Şimdi oyunun sesi bende çok açık ya. Belki de bağırıyordum 2 saattir. Bir kritik. Ulan ne dolaştın içimde be. Hayır. Tamam, her şey iyi. Her şey güzel. Yara yara geçtik. Herkesi öldürürsem. Tamam. 49 damage yedik ve öldük. Oley. Ama iyi adam öldürmüşüz he. Öyle az az gözüküyor ama. Miner. Order but huge bonus gold. Bonus gold.
Oraya bir şey açıldı. Wow. Bu neymiş ya? Potion up. Güzel şeyler açılmaya başladı sonunda. Oyunu oynamamızı sağlayacak <laughs> şeyler. Ama canı çok az bunun. 13 gold geliyor. Aa. Neyse, fena değil. Hatta bayağı iyi ya. Miner çok sevdim ben. Yani bir kutu açıyorsun. Of. Her şey %3 daha fazla. Şu mesela 130 gold. Bu çok iyi işte. Allah. Allah. Tamam. İşte kutu açtık ve harika. Ulan orada kaldım sandım. Çok üzülecektim. Allah'ım nasıl düştüm ona. Hiç yukarıya bile bakmadım. Hayır hayır, bunlar beni öldürecek. İstemiyorum. Aman diyeyim. Tamam. Ah. Tamamdır. Siz bana ateş ve buz atıyorsunuz ama ölüyorum. Böyle olmaz ki. Tamam. Çok az canım kaldı. Onu tek seferde öldürmem lazım. Yoksa dönecekti, koyacaktı bir tane. Tamam. Eyvah, buradan yukarı çıkartacak beni. Boş boşuna aşağı indik. Of. Aman aman. Buraya girersem ben kesin ölürüm. Oraya nasıl gireceğim ki? Öbür odadan galiba. Bakalım. Bu odadan girilmiyor. Evet, öldüm. Beklediğim gibi öldüm.
Olması gereken de buydu belki de. Ölmem lazım. Miner yok mu ya? Hep barbar. Ters döneceğim. Evet. Hiç düzgün ters oynamadık bu oyunu. 700 lira kazanmışım ha. Hemencik bir şey verelim. Ha, buna da yetmiyor. Ah. Buna da yetmiyor. 6 gold'la da bunu atlayamıyoruz. Tamam. Damage'ımı arttırırım. Evet. Diyorum. Bayağı değişik oluyor böyle ters olunca. Lan. Allah Allah. O zombiyi nasıl öldüreceğim ki? Böyle. Ulan adamı öldürdüm. Attığı şeye sonra değdim ya. Defeat all enemies. Yapabileceğim bir şey mi? Hayır. İmkanı yok. Şuradan yukarıya çıkarız. Onu almadım olsun. Allah. Ya bunu ters koymasaydı çok fazla bir şey yapabilirdim belki ama ters olunca o kadar da kolay olmuyor. Aha. Allah. Ya ben buradan çıkayım yoksa öleceğim. Bunların hepsini kırayım. Tamam. Tersken gözükmüyor onlar. Evet. Bu beni başka dünyaya ışınlar ama inşallah. Tamam. Neredeyim ben? Çok da başka dünya değil ama. Öyle artık. Oo, ne kadar fazla şey çıktı içinden. Oraya nasıl gideceğim? Ha. Sanırım böyle. Yok. Üstten bir girişi var, evet. Ha, zaten şöyle. Anladım. Bir dakika, ben buraya geçen el geldiydim. Neler oluyor? Allah'ım. Ya ölsene ölsene. Tamam. Düşme. Lan lan. Hayır. Tamam. Güzel. Çıkamayacağım galiba buradan. Elim ne oldu? Elim ağrıdı. Ha.
Ya lütfen arkadaşlar, lütfen lütfen çık artık şuradan kadın. Vur şuna. Ah. Allah'ım yok, olmuyor. Yok, gerçekten olmuyor yani. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Bizim için çok değerli. Abone de olursanız çok iyi olur. 100 abone öyle çok bir şey kalmadı. 82 falan, 83 falan. 100 abone olursa herhalde güzel bir şeyler olur inşallah, umuyorum. Dediğim gibi tekrar görüşmek üzere. O zaman diğer bölümde kalın sağlıcakla artık. Hoşça kalın.